Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
BUDAMI ağır hasar dediğimiz müthiş bir araba geldi şimdi.
Volvo.
İnanmazlar. Ondan ağır hasara çıktı. Bilmem ne oldu. Gel gel Allah'ını seversen.
Çıtır hasarın çıtır hasarı yani. Böyle araba.
2013 model 135 binde mi? 132 binde. Bütün hasarı anlat.
Hasar bu.
Hasar uzmanı.
Hasar bu zaten, bir çamurluğu düzelecek. Kaputunda bir ezik var. Farı kırık, camı far değişeceğiz. Tampon tamir alıp boyanacak.
Ha bu içeride de bir tane hidrolik kutusu var. O da delinmiş.
Direksiyon aynen, bidonun kenarı kırılmış. Onu değişeceğiz. Arabada
Başka biblo hiçbir şey yok. Bir alıp hızlı gezelim.
arabanın bir tavan airbag'i açmış, o kadar. Yani koltuk bile yok. Sadece tavan airbag'i.
İçine bir bakar mısın? Allah'ını seversen.
İçi pırıl pırıl ama adam harbiden iyi kullanmış. Şunun temizliğine şuraya baksana. Hiç çatlağı bile yok.
Yani gerçekten 132 binmiş.
Torpidoya baksana ne güzel duruyor.
35 binde dediğim.
Ama yok. Araba ama belli ediyor kendini.
1.5 motor sadece airbag açmış.
Çiğdemi kapağı bile varmış.
Çalışıyor, yürüyor.
Vay be.
Her taraf pırıl pırıl. Arkası keza öyle.
İçi dışı.
Arkalara bunun kimse oturmamış ya.
Abi çatlak bile yok ya.
Torpil bagaj hiç açmadık lan.
Koltukları muazzam. Harbiden bagajı hiç bakmadık ha. Ne var ne yok.
Of.
Baksana iki adım çantası bile var. Ha buraya ne var? Bu ne?
Orada evrak yeri.
Vay be.
<laughs> Yani şimdi bu araba alınmaz mı? Yok ağır hasarlıymış da yok bilmem tamir kiti de var. Yiyeyim ağır hasarı ya.
Araba hasarına bak.
Ford motorlu süper bir şey. Aldık gitti hadi.